Aşağıdaki şekilde 4 farklı dikdörtgen gösterilmiştir. Dikdörtgenlerin üzerindeki sayılar alanlarını metrekare olarak gösterir. Dikdörtgenlerden birinin genişliği üzerine yazıldığı gibi 7 metredir. X ile gösterilen uzunluk kaç metredir? Alanı 21 olan dikdörtgenin uzun kenarı 7 olarak verilmiş. 21 olabilmesi için 7 çarpı 3 olması gerekir. O halde kısa kenar 3 birimdir. Alanı 15 olan dikdörtgenin kısa kenarı 3 olduğuna göre uzun kenarının 15 olması için 5 olması gerekir. Çünkü 3 çarpı 5 15'tir. Alanı 20 olan dikdörtgenin uzun kenarı 5 iken kısa kenarı ise 20 olması için 4 olması gerekir. 4 çarpı 5 20'dir. Son olarak alanı 32 olan dikdörtgenin kısa kenarı 4 ise x'in 8 olması gerekir. Çünkü 8 çarpı 4 32'dir. O halde doğru cevap 8'dir. Seçeneklerde 8 olmadığı için E seçeneği hiçbiri doğru cevabımız olacaktır.